Bu ses ne lan? Oo, tavuk görüyorum rüyamda ya. Bu ne ya? Bu ses nereden geliyor? Lan yatağım. Lan yatağım nerede lan? Bismillahirrahmanirrahim. Tavuk sesi ne oğlum? Sakar. Ana eşyalar yok. Sakar. Lan? Hii! Bunun da eşyaları gitmiş. Soyulduk. Vallahi soyulduk. Allah. Lan Keltoş. Uyan uyan. Çabuk etrafına bak.
Ne oldu lan?
Soyulduk oğlum. Yürü yürü. Hırsız girmiş eve.
Abi yatağımı ver ya.
Ya ben almadım yatağını, soyulduk. Tavuk sesi falan geliyor.
Ben soyuldum.
Evin ortasında tavuğun ne işi var? Kapı da açık. Allah. Ne oluyor oğlum?
Allah! Eşyalarımız nerede?
Kim girdi lan bu eve? Allah'ım ya Rabbim ya. Allah. Hemen şöyle içeri gireyim. Allah. Lan tavukların ne işi var burada ya? Lan.
Abi.
Aha garaj kapısı kırık. Sakar.
Hırsız girmiş.
Hii. Lan ayak izlerine bak. Ana garajdan girmiş eve.
Hırsız var.
Ulan Sakar bütün eşyalarımız gitti ya. Ne güzel. Aha çiti de kırmış. Nereye gitmiş lan bu?
Gel gel gel.
Allah. Gel lan buraya, eşyalarımızı getir. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Nereye gidiyor?
Şu ayak izlerini takip etmem lazım. Soyulduk ya.
Buradan buradan buradan.
Tamam takip ediyorum. Yürü yürü yürü. Mahmut Bakkal'da kimse var mı? Burası da hala yok kimse. Allah.
Gel gel.
Bilim adamı Mahmut da yerinde yok. Nereye doğru gidiyor bu?
Bitti.
Ayak izi bitiyor. Neredesin lan hırsız, çık dışarıya. Ağacın üstünde misin? Kafanı gözünü kıracağım.
Ağaca bak.
Ne oldu la? Ağaç işte bildiğin Sakar. Hırsızı ara diyorum ya.
Hayır.
Eşyalarımız gitti.
Gel gel.
Allah.
Bak bak. Bu 2, 2, 3, 1, 2, 3. Bu altılı.
Sakar büyük ağaç işte, görmüyor musun? Fazla büyümüş.
Bak.
Lan gizli kapı. Allah.
Ben gizli geçit yapmayı biliyorum abi. Ondan anladım. <laughs>
Lan ne gülüyorsun manyak, soyulduk hırsız. Çabuk yakalamamız lazım hırsızı, yürü.
Dur.
Ne oldu ya?
Kılıcımız yok, bir şeyimiz yok. Hayır, ölürsek.
Ölürsek de ölürüz. Onun kafasını gözünü kıracağım. Lan laptoplar gitti.
İlk önce bir kılıç alacağız. Dur. Kılıç alalım.
Allah kılıç mı? Tamam şuradan hemen ağacın bir tanesini kıralım hızlıca, gel. Kır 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 kır.
Hadi kılıç kılıç kılıç. Daha tahtadan kılıç yapalım hemen.
Keşke evde sopa falan bulundursaydık ya. Ben crafting table'ı yapıyorum, yapma. Şöyle.
Daha yeni geldik.
Hemen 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 hızlıca.
Dur yapıyorum.
Arkadaşlar kim olabilir bu ya? Kim ya? Daha şehirde kimse yok. Bizden önce birileri mi geldi acaba?
Abi.
Allah.
Ya benim elmaslarımı almış ya.
Başlayacağım elmasına. Bütün laptoplar falan gitmiş. Ver şu kılıcı. Hadi yürü gidelim.
Gel lan buraya.
Kapıyı da örteyim.
Elmaslarımı ver. Elmaslarımı istiyorum ben.
Kaçar maçar şimdi. Allah yerin altına kaçmış, şuna bak. Kendine özel mekan mı yaptın lan? Seni bir elime geçireyim var ya, kafanı gözünü kıracağım.
Gel gel gel. Aa köpek var. Gel buraya köpek.
Lan köpekler.
Abi vur.
Allah saldırıyorlar bunlar. Gel lan buraya.
Bu benim, bu benim, bu benim. Ağzını burnunu kırdım ben. Köpeğe.
Gel buraya gel. Allah bu köpeklerin ne işi var?
Bu benim.
Koruma koymuş buraya, şuna bak. Gelin lan buraya. Öldüreceğim lan sizi. Hop hop. Ölmüyor Sakar bu kocaman köpek. Kangala benziyor.
Abi ölmüyor. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Aha öldürdüm. Oh, oh, oh. Sonunda öldüler. Şunları açalım.
<laughs>
Aha kazmayla balta çıktı vallahi. Bunlar da kalsın.
Bak.
Ya başlayacağım şimdi ayakkabını. Adam her şeyimizi çalmış. Aç şu kapıyı. Etrafta kimse de yok.
Ya ne kızıyorsun? Abi buraya İşte buluyoruz adamı, dur ya.
Lan.
Arkadaşlar ya.
Bu ne oğlum?
Ben gelmiyorum, ben gelmiyorum, yok. Ölürüm ben, ölürüm.
Nasıl gelmiyorum?
Ölürüm ben.
Ölmezsin, gel şuraya. Allah Allah Allah.
Atla.
Sakar dikkat etmen lazım. Boruların üstünden geçmemiz lazım.
Atla hadi atla.
Hoppa. Buradan da böyle. Buradan da böyle.
Tamam.
Ya Allah, tamamdır.
Tamam.
Buradan da böyle. Son bir yer kaldı. Hadi bakayım. İşte budur. Hoppa. Geçtim Sakar. Ya Sakar ya, senin yapacağın işim ben. Arkadaşlar burada aha silah buldum. Allah, bu silah niye burada? Acaba niye buraya koydum silah? İnşallah burada bir şey yoktur. Keltoş nerede ya? Neyse şu kapıyı açalım. Aha. Lan nerede? Lan Allah, kaldır lan ellerini. Çıkar eşyaları, sen de kimsin? Öldürürüm vallahi, kitabımı öldürürüm seni ha.
Abi abi geldim, abi geldim. Abi kim lan? Sen kimsin oğlum?
Eşyalarımızı bu çalmış. Ver lan eşyalarımızı, konuş lan.
Yo, bu çalmamış.
Nasıl çalmamış ya?
Eşyalarımız burada yok abi, bizim bunlar değil ki eşyalarımız.
Aha, o ne lan? Altın inek var Sakar burada.
<laughs> Zengin inek. Altınları ver lan.
Altın ineği de mi çaldın ya? Bu nasıl hırsız böyle arkadaşlar?
Abi dur, altınları çalacağım.
Alamıyoruz ki. Ya saçmalama, şurada elmas var.
Ver lan altınlarını.
Şu elması al. Aha tamam. Bir elmas bir elmas.
Aldım.
Böyle böyle toplayacağız. Doğru yanlış diyor. Bu ne la böyle?
Tabii ki doğru.
Aa.
Ben gidiyorum. Al bunu al. Ben gidiyorum. Doğru.
Sakar nasıl doğru? Dur, nereye gidiyorsun? Dur dur.
Doğru.
Lan. Ya al işte, çukura düştü. Ulan keltoş, her gördüğüne inanıyorsun ya. Aha. Balık ekmek, patates, karpuz. <gasps> Aa, ben en çok patatesi ve karpuzu severim. Sakar da öyle. Ulan Sakar yanlış yere girdin ya. Yanlış olan doğru yer aslında. Açalım şöyle. Aha kamera.
Abi.
Bozul lan. Sakar gel buraya, takip et beni.
Burada yanlış değil mi?
Ya yanlış orası. Burası doğru yer.
Of ya.
Aha vallahi burada merdiven var. Sakar dur dur.
Her şeyim gitti.
Eğer adam buradaysa ne yapacağız şimdi?
Ah! Benim kılıcım yok, hiçbir şeyim, öldüm ben.
Tamam şöyle yapalım. Bende silah var. Adamı öldürmeyeceğiz, tamam mı? Eğer adam burada değilse o zaman yapacak bir şey yok. Orayı da geçmemiz lazım.
Dur o zaman, dur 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 dur. Adam belki bir tuzak kurmuştur. Gel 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 gel.
Tuzak mı? Ne tuzağı Sakar ya, saçmalama.
Abi başka yerden mi gitsek ya? Belki adam silahla duruyor, bizi tarayacak, öldürecek minigunla.
Aslında doğru söylüyorum. Bende bir tane balta var ama kırsak mı ki burayı?
Dur dur, buradan bırak, buradan bırak. Şöyle gidelim.
Tamam çekil oradan, ben kıracağım orayı. Çekil çekil çekil.
Kırıyorum. Kır bakalım.
Şöyle şuradan kıracağız. Bir de şuradan yol açalım.
Ben de yandan geliyorum. Ben de yandan geliyorum. Biraz sen de altına kır.
Tamam.
Bir yandan iniyorum.
Oha vallahi bu taraftan iniyorum ben de.
Kır abi kır.
Allah.
Bekle abi bekle, iniyorum iniyorum iniyorum.
Dur ben de geliyorum, bekle.
İnelim.
Kırdım. Heh.
Eller havaya kaldır. Eller havaya kaldır.
Kaldır lan ellerini. Kaldır lan ellerini havaya.
Abi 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 yapma yapma.
Niye çaldın lan eşyalarımızı? At o bıçağı elinden. Vallahi kafandan vururum seni.
Abi tamam bırakıyorum abi, bir şey yapmayın abi.
Geç şu köşeye, geç şu köşeye. Geç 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 geç.
Abi ayrı çocuk abi, ailem var, ne olur yapmayın.
Başlarım lan senin ailene. Niye çalıyorsun oğlum eşyalarımızı? Manyak mısın?
Oğlum eşyalarımızın hepsi burada mı lan? Doğru söyle.
Abi vallahi eşyalarınız burada. Ben öldürmeyin abi. Abi ben gidemem abi.
Yürü lan, düş önüme, gideceğiz buradan. Seni el aleme var ya rezil edeceğim. Dur önce.
Yürü lan yürü.
Sakar şu eşyaları topla hemen.
Hadi. Kafana vurayım.
Gel aşağı gel. Nereye gidiyorsun hop? Gel buraya gel. Vallahi öldürürüm.
Abi tamam abi geliyorum abi.
Geç şuraya Sakar, şu silahı al hemen elinden. Al şunu, al al.
Oh, dur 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 dur. Eşyalar burada burada burada. Hala.
Kaçma lan, sakın kaçayım deme. Bırak o eşyaları yerine. Hii, telefonum burada.
Aa, bunları da aldım.
Halılarımız burada. Sakar elmaslarını da buldum.
Çıkar artık. Tamam abi, elmaslarımı ver, elmaslarımı. Şöyle.
Kıprama lan, sakın kıprayım deme. Aha burada laptop var. Bu laptopunu da inceleyeceğim seni sonra.
Abi.
Şunları da alalım şöyle. Bunlar kırılmıyor. Masayı da alayım.
Tamam abi tamam abi. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Gel lan buraya, nereye kaçıyorsun? Vallahi öldürürüm seni, gel aşağı. Geç şu köşeye.
Aa, abi tamam abi.
Şu köşeye geç, şu köşeye. Çabuk çabuk çabuk. Arkanı dön, sakın kıprayım deme. Vallahi kıprarsan var ya öldürürüm seni. Aha da kıprayamaz zaten.
Bunları da alalım.
<laughs> Arkadaşlar hırsızı yakaladık vallahi. Şimdi onu eve kadar götüreceğim, biraz soru soracağım ona. Bakalım niye soymuş bize. Ha buradaki sandıkları almışsın Keltoş. Tamam, saatimizi de alalım. Şuna bak, kedi saatini de almış. Kedi saatini ne yapacaktın lan, konuş lan.
Abi abi çocuğuma vereceğim abi.
Ha göstereceğim ben sana. Sakar bütün eşyalar tamam mı?
He.
Tamam. Çabuk düş lan önüme, düş önüme, yürü.
Yürü lan.
Yürü yürü.
Yürü lan.
Öldürürüm vallahi seni, yürü çık yukarıya.
Tamam abi tamam tamam abi gidiyorum abi gidiyorum.
Çık bakalım şöyle. Heh yürü yürü yürü.
Yürü abi, yürü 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 yürü.
Yavaş yürü lan. Bak hızlı hızlı yürüyor. Tamam buradan önce sen geçeceksin, yürü bakalım.
Abi ölürüm ben abi.
Ölüyor. Lan ölme lan manyak.
Ölme.
Ya of öldü hırsız ya. Ben öldürecektim onu.
Abi ne yaptık ya?
Ya Sakar ne bileyim ben, adam parkur yapmayı bilmiyor. Şu toprakları kullanalım bari, yürü. Şöyle tamamdır. Hadi Sakar çekil bakayım oradan. Şuradan da şöyle hop tamamdır. Oh be.
Abi hırsız öldü şimdi diğer eşyalarımız kaybolduysa ne yapacağız?
Yok yok, bütün eşyalar burada. Bak senin elmasların da burada. Şu da senin. Diğer eşyaları yerleştirmemiz lazım. Köpekler için de kulübe var.
Senin bundan haberin yoktu biliyor musun benim aslan? <laughs>
Başlarım şimdi, dur şu fanı da alayım. Aha redstone da var arkasında. Şunu da alalım. Hop.
Ben gidiyorum.
Dur bekle, şuradaki eşyaları alıyorum ya, lazım olur. Bunu da alalım. Yeter bu kadar. Hadi bakayım arkadaşlar, hırsızı yakaladık. Ulan Bay Doktor'un evini soymak bu kadar kolay mı? Bu kadar kolay mı? Ne oldu? Şu bıçağa bak, bu bıçağı da nereden buldu acaba arkadaşlar? Kesin silahçı dükkanından aldı. Burayı da kapatalım. Hemen eve doğru gidelim arkadaşlar. Eşyalarımızı yerleştirmemiz lazım. Bu ayak izlerini de inşallah silerler yakın zamanda. Ha lan hırsız. Ona ölmedin mi lan sen?
Abi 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 abi.
Lan başlarım abine. Sakar koş. Kıprama lan sakın, öldürürüm vallahi seni.
Geldim geldim.
Gel gel, bu yeniden doğmuş.
Heh, gel buraya gel buraya. Heh, geç lan hemen şöyle geç.
Yürü yürü yürü, takip et hemen, yürü yürü yürü. Şuradaki beyaz eve gir, yürü. Soyduğun eve götüreceğiz seni, yürü bakalım.
Yürü lan.
Yürü lan.
Yürü lan. Yürü lan.
Vallahi bir tane daha vurursam ölürsün ha.
Gel lan.
Tamam gel buraya hırsız. Sakar elleme dur. Gel bakayım buraya, gel gel. Şuradaki basket topunu al. 3 tane basket attın attın. Atamadın. Ben o güzel kafanı patlatırım. <laughs> Hadi bakayım at bir tane.
Tamam abi.
Atamadım.
Atamadı. Tamam, sana bir şans daha vereceğim hırsız. Hadi bakayım, bu sefer göster kendini.
Tamam abi. Tamam abi, atacağım abi.
Bak ya.
Aa, atamadım abi.
Ulan bir şansın daha var. Hadi bak, Mario gibi adamsın ha.
Tamam abi.
Hadi bakayım.
Atamadım abi.
Atamadın ya. Şimdi sen hedef kuklası olacaksın. Geç bakayım şu ağacın yanına hemen.
Tamam abi, gideceğim abi.
Geç şuraya geç. Son duanı et. Arkanı dön. Arkanı dön, arkanı.
Allah.
Bir daha hırsızlık yapacağım mı lan?
Ölüyorum la. Yapmayacağım.
Yapamayacaksın çünkü öldüreceğim seni. Öl bakalım, gel buraya.
Ben de vurayım, ben de.
İşte bu. Kimse bizim evimizi soyamaz Keltoş. Yürü artık şu evimizi dizelim.
Ben niye vurmadım ya? Ben de vurmak istiyorum ya.
Hala vurma peşinde ya, yürü. Hemen şu eşyalarımızı dizelim. Yürü yürü yürü. Allah, sandalyeleri falan buraya koymuş. Şu Keltoş'a bak, bunları yukarı götüreceğiz. Şöyle şurayı dolduralım. Şunları da alalım. Bu garajı da tamir etmek lazım Keltoş.
Aldım abi.
Hadi gel yukarıya koyalım şu eşyaları. Şimdi bunlar Sakar'ın odasındaydı. Şu halıları koyalım önce. Halıları böyle koyacağım. Ya da yok, böyle olmasın. Sakar, halıları nasıl koyayım?
Vallahi bilmiyorum ki, sana kalmış.
Bence senin odayı şöyle yapalım. Böyle, böyle, böyle. Yok, burayı kıracağız. Böyle, bir de böyle. Tamam, bence güzel oldu böyle. Şimdi masaları yerleştireceğiz.
Al bunları al, bunları al.
Ver bakayım onları. Sen de şunları al Keltoş. Git benim yatağımı yerleştir yan odaya. Bunu al.
Ver ver ver.
Komodin vardı. Komodinler sende değil mi?
Yo.
Nasıl sende değil ya? Almadın mı eşyaları?
Orada değildi ki.
Oho, işimiz var ya. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen masaları alalım. Sakar'ın bilgisayar odasını kuracağız. Şu halıyı kaldıracağım Keltoş ya. Camın kenarına yapalım. Şöyle bilgisayarını koyalım. Açalım bilgisayarını. Şöyle koltuk. Hop. Tamamdır. Al şunları, sen de fakirin şeyini yap. Bunları da al. Şu fakirin, bu da fakirin.
Ne yapayım?
Tamam. Bilgisayarını kur fakirin, gel buraya. İnterneti de koydum böyle. Saati nerede bu çocuğun? Saati de burada. Da şurayı kırsam mı ya? Bence burayı kıralım arkadaşlar. Tamam, böyle daha iyi oldu. Saatini de şöyle koyacağım. Tam şu köşeye. Gel bak bakayım, güzel olmuş mu?
<laughs>
Tamam dur ya, hemen heveslenme. Şu fakirin eşyalarını da yerleştirelim.
Ben ne istiyorum?
Şöyle koltuğunu da koyalım fakirin. Tamam, fakirin yeri bitti. Artık fakirle rahat rahat oyunlarını oynarsın Sakar.
Fakir, neredesin lan?
Şu havalandırmayı da şuraya yapacağım arkadaşlar. Sakar'la fakirin havalandırması olsun. Şu yukarıyı kıracağım.
Abi ben fakirin yanına gidiyorum.
Şuraya. Tamam tamam, gel gel. Sen de gel, şu eşyaları bir yerleştirelim. Ama buraya olmaz ki ya.
Bende yok ki.
Burayı kapatalım. Havalandırma nerede olsun? Havalandırmanız tavanda mı olsun? Şurada olsun ya. Şurayı bir kıralım arkadaşlar.
Sende başka eşya var.
Bir dakika Sakar. Tamam, havalandırmanız oldu mu?
Oldu.
Başka eşya var tabi. Benim internetim var. Şunları al. Şu koltuk benim, bu benim. Köpeklerin eşyaları var. Şu kaskı takalım. Saatinizi de tam şu ortaya asacağım. Tamam, güzel oldu arkadaşlar. Şu saatte benim odanın. Burayı kapatalım artık. Koydun mu yatağımı? Ya Sakar yamuk koymuşsun ya.
He.
Benim yatağım böyle miydi ya? Hii.
Ortaya koyulmuyor.
Yatak gitti la. Tam ortaya koyacaksın bak, bunu kır.
Olmuyor.
Tam buraya. Aa, oluyor işte.
Tam ortaya olmuyor ki, bak yamuk oluyor. Bir boşluk oluyor.
Allah, tam şuraya yapacağım arkadaşlar. Aha gene olmadı.
Olmuyor, olmuyor.
Tamam böyle olsun o zaman. Ama duvara yakın olmadı böyle de.
Ya abi bak benim yaptığım daha doğru.
Aha da oldu.
Bak yaptığım daha doğru benim. Böyle yapayım şuraya.
Tamam böyle kalsın ya, öyle kalsın işte. Allah Allah, halıları falan da koyacağım zaten. Tamam, buraya da bir halı gelecek arkadaşlar şöyle. Şuraya nasıl halı koyacağız? Şurayı kırmam lazım. Ya da bunu kıralım böyle yandan koyalım. Neyse ya, bunları bayan doktor halleder zaten. Bilgisayarımı da kurdum. Bak modemi aşağı kurmuş modemi ya.
Biz ne yapacağız?
Çekmeyecek sonra internet. Şöyle yapalım.
Abi.
Laptopumu da açayım. Efendim.
Fakir abi ben gideceğim.
Tamam tamam arayacağım. Kapat kapıyı da gel hadi.
Ya canım sıkıldı. İnternet kafeye gideceğiz ya.
Uf ya, vallahi yoruldum arkadaşlar. Bu arada evimiz nasıl olmuş? Bak fotoğrafları falan çalamamış. Bunlar duruyor.
He.
Televizyonda götürememiş. Büyük ya.
Lan çalmışlar oğlum.
Saat de durmuş.
Bende beyaz çerçeve vardı lan, çerçevem nerede?
Oho, çerçeveyi ne yapsın hırsız ya?
Ya çalmış ya, ben onu istiyorum ya, bana bir daha.
Şu garaj kapısını tamir et. Gel şuraya bak, kırmış kaçmış orayı. Çiti de tamir et.
Of. Bu adamı döveceğim ben ya.
Arkadaşlar yoruldum valla. Şöyle iki tane kurabiye alayım. Bir tanesi Sakar'a, bir tanesi de bana. Şunu da alalım. Tamam. Tavukların burada ne işi var ya? Çıkın dışarı. Çık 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 çık, yürü bakalım. Allah, bunları dışarı atmam lazım.
Abi arkadaşlarımı kovma ya.
Ya yürü git, dışarıda olsunlar. Evin içinde iş yok tavuğun. Git bakalım şöyle.
Evin içinde.
Şurayı açalım. Gel bakalım buraya tavukçuk. Lan bir tane daha tavuk geldi. Bu ne ya?
Ben koyuyorum.
Ya koyma evin içine, pisletiyor.
<laughs> Ya abi ya arkadaşım ama.
Hii. Çık lan dışarı. Yürü çabuk. Yürü, tavukları götür buradan. Yürü. Çık dışarı.
Ya.
Hala arkadaşım diyor ya. Tavuk evde yaşar mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şöyle koyalım bunu da. Ne bunun ismi?
Ay dur.
Ay doktor mu? Ulan Sakar. Hii, silahımın mermisi bitmiş.
<laughs>
Ulan keltoş. Seni bir yakalayayım var ya. Eve gelme lan. Yürü eve gelme.
Geliyor buradan.
Bak bak hemen BİM'e gidiyor. Bak kesin çikolata alacak var ya. Aha vallahi BİM'e gidiyor.
<laughs>
Gidişi de unutmuş. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün de arkadaşlar bir hırsızı yakaladık. Şöyle köpek kulübeleri falan kaldı. Bunları da şöyle yerleştireceğim hızlıca. Belki bu evde iki tane köpeğimiz olur.
Abi burada mı? Bir çikolata versene ya.
Bunu da buraya koyalım. Belki bir köpek daha alırız. Ya da şöyle mi koysam? Yo, tam buraya koysam olmuyor. O zaman buraya koyalım arkadaşlar. Burası güzel oldu arkadaşlar. Şu garajın kapısını da örteyim. Buraya da alarm sistemi geldi mi tamamdır. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Sağda ve solda çıkan videolara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Yoruldum ya.
Abi.
Aha bak yine çikolata almış. Lan doktor yasakladı sonra. Gel buraya gel.
Abi. Dur bir şey diyeceğim. Birinci abi dedi ki param yoktu. Baydoktor hesabına yazalım.
Sakar saçmalama, hesap mesap yok. Orası kurumsal bir firma. Ulan Sakar, gene polisi başımıza bela edeceksin ya.
Ha bak.